Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâg-ı belagat, ol mahzenu fazl-ı saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, bugünkü cuma dersimizde alakaderil imkan vaktimizin yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar oruç ibadetinin dünya ve ahiret ve ahirette insana ne gibi kazançlar sağlıyor, bu mevzu üzerinde durmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
İlk insanı, ilk peygamberi yaratan, kainatı sayısız nimetlerle donatan Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin 183 numaralı ayetinde bizlere bir hakikati anlatıyor. Ademoğlu, insanoğlu, bazen ayetlerinde Rabbimiz Kur'an'ın ifadelerine baktığınız zaman bazen insandan bahsederken eşrefi mahlukat olarak bahseder. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ. Bazen kainatta en mükemmel surette yaratılmış varlık olarak bahseder insandan. Ama bazen de insan insanlığını unuttuğu zaman, niçin dünyaya gönderildiğini ihmal ettiğinde, bunların sebepleri üzerinde düşünmediği zaman da esfeli safilin der. Yani bazen de hayvanlardan daha aşağı bir mertebe olan belhum edal, onlardan bile daha aşağıya düşecek duruma düşebilecek bir kıvamda yaratıldığından bahseder insandan. Kim? Allah Celle Celaluhu. Bakınız, insana hitap ettiği bu ayette Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey imanlar, ey iman eden insanlar. Kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum. Muhakkak ama muhakkak sizlere Ramazan ayı girdiği zaman oruç tutmak farz kılındı. Ne gibi? Kema kütibe alellezine min kablikum. Sizden evvel Adem aleyhisselam'dan bil itibar ne kadar topluluk gelip geçmişse, belki farklı şekilde olmuştur, belki daha kısa süre olmuştur. Ama bütün ümmetlere, bütün milletlere oruç ibadetini ben farz kıldım. Peki niçin ya Rabbi? Bunun sebebini de bilmek istiyoruz. Sen sebepsiz bir şey yaratmazsın. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Beni unutmayasınız. Benden hakiki anlamda korkasınız diye. Ben dediğim zaman dünyada en çok sevdiğiniz leziz nimetleri bırakabiliyor musunuz? Ben istedim diye en haz duyduğunuz eşlerinize yaklaşmaktan uzak durabiliyor musunuz? Sırf sizleri sınayabilmek için oruç ibadetini ben sizlere farz kıldım.
Efendimiz, Peygamberimiz, rehberimiz de bir hadislerinde İslam'ın binasını anlatan hepimizin ezbere bilmiş olduğu bir hadis vardır. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzerine, beş temel üzerine bina edilmiştir. Birincisi, Ella şehadeti en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığını kabul edeceksin. Kabul ettin mi? Kalbinle bunu tasdik ettin mi? Tasdik ettiğin andan itibaren hemen İslam'ın ikinci emri geliyor. Ve ikamis salah. Peygamberin gözünde gözümün nuru namaz dediği, çok değer verdiği, Allah ile konuşmak olan namaz. Bunu da kabul ettin mi? Ve itaiz zekah. O zaman garibanın hakkı olan, eğer belli bir düzeye mal konusunda, zenginlik konusunda ulaşmış isen ve kalbine gerçekten kalbine iman yerleşmiş ise, öyleyse malından fakirin hakkını da ne yapacaksın? Vereceksin. Başka? Vel hac. Ömürde bir defa zengin isen, şartları taşıyorsan, oraya gitmeye takat getirebilecek kıvamda güçteysen hacca da gideceksin. Bir de ve savmi Ramazan. Ramazan ayı girdiği zaman mazeret belirtmeden, eğer şartlar tutuyorsa, nedir oruç tutabilmek için gerekli olan şartlar? Bir, Müslüman olacaksın. Bunu haykırıyoruz zaten. Müslümanız diye İslam nimetini Allahü Teala bizlere meccanen ihsan ettiğinden ötürü şükrediyoruz. Öyleyse ikinci şart ne? Ergenlik çağına girmiş olmak, akıl baliğ dediğimiz düzeye, işte 9 yaşında, 12 yaşında, 13 yaşında, bütün mezheplerin ittifak ettiği 15 yaşını geçtiği andan itibaren ergenlik belirtisi gözükmemiş olsa bile İslam bu kimseyi ne yapar? Ergen kabul eder, akıl baliğ kabul eder. Lamı cimi yok, artık oruç tutacaksın. Başka? Ramazan ayı girdiği zaman akıllı olan, Müslüman olan, ergenlik çağına girmiş olan bir kimse oruç tutacak. Hocam ben oruç tutmak istemiyorum. O zaman bu üç sınıftan birisine dahil olman gerekiyor. Ya ben akıllı olmadığını iddia edeceksin, ya henüz daha çocuk yaşta sabi olduğunu iddia edeceksin, ya Allah muhafaza eylesin ben zaten Müslüman değilim diyeceksin.
Onun dışında Müslüman ferdin mutlaka ama mutlaka ne yapması gerekiyor kardeşlerim? Oruç tutması gerekiyor. Ha bu sınıflara sayarken hocam hastaysa onlar farklı kardeşlerim. Ama temelde bu üç tane şartı üzerinde taşıyan kimse oruç ibadeti onun üzerine farz kılınmıştır. Kardeşlerim, oruç hangi fıkıh kitabını açarsanız veyahut da gençlerin kullanmış olduğu meşhur bir Google hocaları var. Google hocalarına sordukları zaman oruç nedir? Oruçun şöyle bir tanımını yapar. Oruç der ki, imsak vaktinden tan yeri ağarmaya başlamadan evvelki vakitten, imsak vaktinden güneş batıncaya kadar, akşam ezanına kadar kendini yemekten, içmekten ve cinsi münasebetten uzak tutacaksın diye bir tanım yapar. Orucu böyle tarif ederler. Ama Allah dostları oruca farklı anlam katmışlar. Özellikle şurada eserlerini gördüğünüz üst kısımda en kalın dört ciltli bir kitap vardır. İhya-i Ulumuddin, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin yazmış olduğu İhya. Onun birinci cilde Ramazan bölümünü anlatırken o der ki orucu üç mertebeye ayırır, üç kısma ayırır. Birinci kısma giren oruç, avamın tutmuş olduğu oruç der İmam-ı Gazali. Umumi herkesin tutmuş olduğu oruç şöyle der. İmsak vaktinden sonra kendisini yemekten, içmekten, eşine yaklaşmaktan uzak tutan kimselerin tutmuş olduğu oruçtur. Ama bir de hususi Müslümanların, hani bir derece üstün olan kimselerin tutmuş olduğu bir oruç var. Ona da der ki İmam-ı Gazali, kulağını dedikodu dinlemekten oruçluyken men ediyor. Gözünü harama bakmaktan men ediyor. Bakmayacaksın. Karşına mı çıkmış? Aynı Hazreti Ali Efendimiz gibi. Hazreti Ali Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. O kadar cenklerde, savaşlarda cesur ama bir şey soracağı zaman da, bir ilimden bir mesele soracağı zaman da gayet edepli, terbiyeli, öğrenme kastıyla soruyor. Efendimiz'e gelip diyor ki, ya Resulallah, Hani biz kendimizi evimizin içerisinde, dört duvarın içerisinde sağa sola nereye bakacağımızdan koruyabiliyoruz da, çarşıya çıktığımız zaman Yahudilerin olduğu bölgelere gittiğimizde, Nasara'nın, Hristiyanların olduğu yerlere gittiğimizde ne yapalım? Gözümüz harama kaçtığı zaman kendimizi nasıl koruyalım? Efendimizin Hazreti Ali'ye ve bütün müminleri koymuş olduğu mükemmel ölçü. Ya Ali, el evvelun nazar leha ve thani aleyha. Birinci bakış senin lehinedir, ikinci bakış aleyhinedir. Karşına çıktı, tamam. Yüzünü çevirdin, ben Müslümanım, devam ediyorum. Ama dur bakalım kimmiş bu? Dur bakalım birazcık daha inceleyeyim. Dur bakalım bu çok zayıfmış. Gibi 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 daha ileriye gitmeyeyim. Bunlar da senin aleyhinedir diyor. Müminin de ölçüsü bu. İmam-ı Gazali de diyor ki gözüne de diyor oruç tutturuyor. Oruçluyken harama bakmaz. Oruçluyken haram dinlemez. Diline de oruç tutturuyor. Ne yapıyor? Birisi gelip de yahu böyle böyle gördüm. Bitti. Yorum yok. Şu anda ben Allah'ın zikriyle meşgulüm. Bir daha önümüzdeki Ramazan'a kavuşabilecek miyim, kavuşamayacak mıyım? Bunun hesabını yapıyorum. Bu dünyalık meşgale, benim aylığıma 10 euro zam gelecekmiş. Bu meşgaleleri sonra konuşabiliriz. Ben bunlara bir şey yapamam. Ama ben bu değerli günleri en güzel bir şekilde değerlendirmenin peşindeyimin hesabını yapar. Ve kendini bütün günahlardan uzak tutma ile alakalı kendisini zorlar diyor. Kim? Havasın, özel insanların, özel Müslümanların tuttuğu oruç budur der. Kim? İmam-ı Gazali Hazretleri. Bir de hani belki cemaatimizin içerisinde o kadar hassas vardır. Bizim büyüklerimizin kullandığı bir tabir var ya, iman ile para gizlidir. Kimin derecesi Allah katında ne kadar nazarı, ne kadar nazı var. Bunlar bilinmeyen şeylerdir. Bir de ehassul ehas, özelin de özeli bir oruç var diyor İmam-ı Gazali. Dünyevi hiçbir şey kalbine sokmuyor. Tamamen arzusu ahiret. İşte bu şekilde bir düşünceye sahip olan bir kimsenin tutmuş olduğu oruçta ehassul ehasın, özelin de özeli diyor İmam-ı Gazali Hazretleri kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Bir hadislerinde orucun ne kadar değerli olduğunu anlayabilmemiz için diyor ki: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim ki Ramazan ayı girdiği zaman Allah için oruç tutar ve mükafatını sadece ama sadece Allahü Teala'dan bekler de oruç tutarsa Allahü Teala onun geçmiş bütün günahlarını affedeceği müjdesini veriyor. Kardeşlerim, tuttuğumuz orucun, oruç ibadetinin bizlere kendi şahsımıza kazandırdığı bir takım şeyler vardır. Bir de topluma kazandırdığı faydalar vardır. Onları şöyle maddeler halinde kısa kısa zikretmeye çalışalım. Oruç ibadetinin kişiye kazandırdığı şeyler, birincisi oruç kardeşlerim Allah'a olan inancımızı kuvvetlendirir. Gerçekten Allah'a olan inancı, Allah'a imanı tam olan bir kimse hiç mazeret belirtmeden, hiç mazeret peşine düşmeden, ki eski insanımızda biz onu görebiliyoruz. Doktor müsaade etmesine rağmen hayır diyor. Ben hayatımda bugüne kadar 8 yaşından itibaren, 10 yaşından itibaren ben büyüklerimden böyle gördüm. Müslüman oruç tutması gerekiyor. Ağlaya ağlaya orucunu bozduruyorlar. Bu imandır işte. Öbürü ise keyfi, boy pos yerinde, hiçbir mazereti yok. Masanın başında, kusura bakma hocam, kahvesi önünde, sabah 8'de geldiğim için dayanamıyorum diyor. Bu da imanla alakalı bir şeydir. İşte oruç gerçekten kişinin imanına ne yapıyor? İman varsa imkan arıyor. Hiç unutmuyorum, 3 tane delikanlıyı tanımıştım 10 sene evvel. Kendileri gündüzün sıcağında, her gündüzün sıcağında un fabrikasında çalışıyorlar, un taşıyorlar. 3 tanesi cesaret edip Yunanlı patronlarının karşısına çıkıyorlar. Bizim işimizi geceye çevirsen Ramazan ayında, biz saat 10'dan sonra gelsek sabah 4'e kadar, 5'e kadar istediğin işi yapsak da gündüz oruç tutsak müsaade eder misin? İman olduğu zaman insan imkan arıyor. Ama imanda sıkıntı olduğu zaman tutmamak için bahane arıyor. İkincisi kardeşlerim, oruç insanın iradesini kuvvetlendiriyor.
Gerçekten bir irade eğitiminin içerisinden geçiyoruz bu ayın içerisinde. Kendimizi bütün leziz nimetler önümüzde olmasına rağmen frenleyebiliyoruz. Demek ki insan istediği zaman nelere katlanabiliyormuş. Demek ki bir güç, görünmeyen bir güç, Allah Celle Celaluhu kulum yeme dediği esnada bu emre tamamen teslim olan kimsenin ne kadar büyük bir iradeye sahip olduğunu görebiliyoruz. İşte oruç kişinin iradesini ne yapıyor? Kuvvetlendiriyor. Oruç kişiyi güçlüklere karşı sabretmesini de öğretiyor. Değil mi? İşten güçten yorulan bedenlerimiz bir damla suya hasretken, dudaklarımız kurumuşken sabret. Karşılığında ecir var. Karşılığında Allah Celle Celaluhu'nun "Es-savmu li ve ene eczi bihi." Oruç benim içindir. Dudaklarınız kurumuş olsa bile, ağzınız artık yapışmış olsa bile, kıyamet gününde hesap makineleriyle bunun ecrini hesaplayamayacak kimse. Onun hesabı, onun mükafatı gizlidir. Onun mükafatını ben vereceğim müjdesini ermektir oruç. Kardeşlerim, orucun insana kazandırdığı diğer bir özellik de kişinin davranışlarını güzelleştiriyor. Değil mi? Ramazan-ı Şerif'in içerisinde evlere huzur geliyor. Eşlerin birbirine davranışı daha mülayim oluyor. Hatta dinimiz bile birisi oruç tutmayan bir kimse sana sataştığı esnada şunu tavsiye ediyor. Sadece ben oruçluyum de, geçip git. Yani oruç gerçekten Ramazan-ı Şerif'in içerisinde İslam ülkelerine de bakabilirsiniz. Küçük çapta bizim bölgemize de bakabilirsiniz. Çevremizde işlenen suçların, Allah'a karşı yapılan isyanların azaldığını görürsünüz. Demek ki Ramazan-ı Şerif'te Ramazan toplumu, insanın davranışlarını, ahlakına da ne yapıyor? Sirayet ediyor, güzelleştiriyor. Başka bizlere kazandırdığı diğer bir özellik de bize düzenli bir şekilde yemek yeme alışkanlığı edindiriyor. Hani mide Allah'ın vermiş olduğu evet bir nimet ama o nimete tıka basa doldurduğun esnada sabah gözümü açtığım andan itibaren akşam yatıncaya kadar ona tıka basa yemek vermek farzmış gibi doldurduğun esnada doktor doktor perhiz araştırırsın ondan sonra. Ama Ramazan-ı Şerif'te öyle değil. Bir düzen var.
Belli saatte yiyeceksin, belli saatte yiyeceksin. O saat arası arasında yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu miktarda eğer gıdaları şey yaparsan, sağlığın için faydalı olduğu müjdesini ereceksin. Kardeşlerim, orucun bizlere kazandırdığı diğer bir özellik de Allahü Teala'nın bizlere, insana vermiş olduğu nimetlerin değerini ve ona ne kadar şükretsek de şükrümüzün az olduğunu anlatıyor. Değil mi? Ramazan-ı Şerif'te 14 saat içerisinde, 15 saat içerisinde empati kurabiliyoruz. Afrika'da önüne sadece günde bir öğün yemek koyabilen bir babanın durumunu anlayabiliyoruz. Ne zaman anlayabiliyoruz? İftara 1 saat veyahut da 3 dakika, 5 dakika varken sofranın başındayız, tefekkür ediyoruz. Evet, şu anda biz 3 dakika sonra Rabbimiz müsaade ettiğinde bu leziz nimetlerden yiyeceğiz ama dünyanın bir yerinde evladının önüne bu nimeti koyamayan insanlar var. Onların durumunu düşünüp, tefekkür edip, empati kurup Allahü Teala'nın ne kadar büyük nimetler verdiği ile alakalı şükrümüzü de çoğaltıyor kardeşlerim. Kardeşlerim, oruç ibadetinin topluma da kazandırmış olduğu bir takım özellikler var. Onlar Ramazan ayı girdiği zaman toplum içerisinde yardımlaşma ne yapar? Artar. Ramazan'ın getirdiği bir haslettir bu. Ramazan'ın içerisinde hani cömert damarlarımız, cömertlik damarlarımız açın halini birazcık açlığı hissettiğimizden ötürü aç hiç kimse kalmasın diye etrafımızda kimi görürsek, kapımıza kim gelirse geri çevirmemeye dikkat ederiz. Ramazan-ı Şerif'in içerisinde özellikle fıtır sadakası toplum içerisinde o kadar kimsenin yüzünü güldürüyor ki toplum içerisinde bir dayanışmayı da ne yapmış oluyor? Sağlamış oluyor. Oruç zengin ile fakiri kardeşlerim birbirine yaklaştırıyor. Zengin ne yapıyor? Ramazan-ı Şerif ayı girdiği zaman nerede ihtiyaç sahibi birisini bulsam? İşletmesi olan kimse işletmesinden koli koli Ramazan erzağı hazırlığı yapar. Kim acaba kime ulaştırabilirim? Kimin yüzünü güldürebilirimin peşine düşüyor. Rabbim en güzel bir şekilde bu aydan hem kişisel olarak hem toplumsal olarak yararlanmayı, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Tilavet ettiğimiz Kur'anları, mukabeleleri dergah hizmetinde ahseni kabul ile makbul eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.